Bu videomuzda dikdörtgenden bahsedeceğiz. Bu da özel bir paralel kenardır. Hatta tüm açıları dik açı olan paralel kenara denir. Burada bütün açılar, köşelerdeki açılar doksanar derece, karşılıklı kenarlar birbirine eşit. A D ile B C, A B ile D C eşit paralel kenarın özelliği. Dolayısıyla çevre iki A artı iki B. Hani A D, B C'ye A'ya A, A B ile D C'ye B'ye B dersek iki A artı iki B çevremizdir deriz. Şöyle bir örnek yapalım. Bakın burada A B C D dikdörtgen. A D ile E D C açısı eşit verilmiş. Dolayısıyla bütün açılar doksanar derece olduğu için D açısı da doksan. Bu açılar birbirine eşitse kırk beşe kırk beş olur. B E uzunluğu on iki, E D uzunluğu beş kök iki, kırk beş, doksan, E D C üçgeninde bu açıya kırk beş kalır. kırk beş kırk beş doksan üçgeninin şöyle bir özelliği vardı. Buralar A'ya A ise hipotenüs A kök iki idi. O zaman beş kök iki ise hipotenüsümüz E C ve D C eşit olup beşe beş. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. A B de beş. B C uzunluğu on yedi ise A D uzunluğu da on yedi. Bize çevre A B C D'yi soruyor. iki tane beş var. iki tane on yedi. Yani otuz dört, on daha kırk dört olur çevremiz. Diğer örneğe bakalım. Bu örnekte de bize A B C D dikdörtgen E H A D'ye dik demiş. B E de E C'ye dik. İçeride bir noktadan bir A D kenarına diklendirmiş, bir de köşelerle birleştirilerek dik üçgen oluşturulmuş. E H uzunluğu on bir, A H uzunluğu on altı, H. Bu videomuzda dikdörtgenin köşegenlerle ilgili özel bir durumundan bahsedeceğiz. Köşe, dikdörtgenin köşegen uzunlukları eşit ve köşegenler birbirini ortalar. Köşegenlerin birbirini ortalaması aslında paralel kenardan gelen bir özelliktir. Ama eşitliği açının doksan derece olmasından. Çünkü şurada oluşan A D C gibi bir üçgenimiz. Bu A D C üçgeninde A O ile O C birbirine eşit. E, dikten bir kenar ortay olursa muhteşem üçlü, bu da aynı olur. E, B O ile de O D eşit olduğu için köşegen uzunluğu yani A C uzunluğu eşit olmalıdır B D uzunluğuna. Köşegenlerin eşit olduğu özel durumlar vardır. Mesela dikdörtgende, karede ve ikizkenar yamukta, bunlarda açılarla ilgili ya da uzunlukla ilgili bazı sorular işimize çok fazla yarar. Köşegenlerin uzunluklarının eşit olmasında. Şöyle bir örnekle gösterelim.
Burada A B C D dikdörtgen, B D köşegen verilmiş ve B D köşegenine eşit bir tane A E verilmiş. Şurada A E çizilmiş. Burada biz B D A açısına kırk olarak vermişiz. B C E otuz beş demişiz. B A E'yi yani şu açıyı soruyoruz. Onu bulabilmek için diğer açılardan da yararlanmak adına şu eşitlikten başlayalım. Sonuçta dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşittir dedik. O zaman biz şu A C köşegenini de çizersek e, A C de buna eşit olacaktır. Yani B D A C'ye eşit, B D aynı zamanda A E'ye eşit. O zaman A E ile A C birbirine eşit olur. Şurada bir ikizkenar üçgen oluşur. Köşegenler birbirini ortalıyordu. Aslında bu içeride de bir ikizkenar üçgenimiz var. kırk ise burası kırk. İç ters açıdan şu kısım da kırk olacak. Dolayısıyla A E C üçgeni ikizkenar bir üçgen. Şu kısım tamamı yetmiş beş. O zaman buraya da yetmiş beş diyeceğiz. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli. Şuradaki A açısına otuz kalır. E şimdi A açısının tamamı doksan derece olduğu için o zaman kırk burada, yetmiş burada, X dediğimiz kısma da yirmi derece kalacaktır. Yani cevabımız yirmi olacaktır. Bir diğer örneğimize geçecek olursak A B C D dikdörtgen. A C ile B D'nin kesişimi O noktası. Yani köşegenlerin kesim noktası. Dedik ki köşegenler birbirini ortalar, uzunluk olarak birbirine eşit. Burada A O, B O, C O, D O uzunlukları birbirine eşit. B O E üçgeni bir eşkenar üçgen. O zaman burası eşkenar üçgense O E de B O ile aynı, B E de aynı. Dolayısıyla şunların her biri de altmışar derece. E şimdi bize otuz beş derecelik bir A D B. Bu videomuzda dikdörtgende köşegenle ilgili başka bir özellikten bahsedeceğiz. Dikdörtgende köşegen iki eş üçgeni ayırır. E şimdi burada A C köşegenimiz. A C köşegeni A B C üçgeni ile A D C üçgeni gibi iki eş üçgeni ayırır. Çünkü şurada e, bu açıya A dersek çaprazdaki A, şu açıya B dersek çaprazdaki iç ters açıdan B ve buralar doksanar derece. Dolayısıyla şu üçgenle bu üçgen birbirine eş üçgenlerdir. Hatta burada mesela şu küçük kısımlara bakacak olursak şurası A, doksan, B, şu D K C üçgeni A, doksan, burası da B olur. A H B üçgeni. Yani D K C üçgeni ile B H A üçgeni de eşittir. Yani K C ile A H birbirine eşit. Şu ikisi.
Aynı zamanda D K ile B H birbirine eşittir. Bu şöyle bir örnekle köşegenin indirilen dikmesini de önce kullanarak şöyle bir örnek yapacak olursak. Burada A B C D dikdörtgen, B D köşegenimiz. Sonuçta şu açı doksan derece. Dikten dikilmiş bu. O zaman A B D üçgeninde A H'ın karesi eşit olur B H ile H D'nin çarpımı. B H çarpı H D. A H dediğimiz kısım altı, B H dört, H D'yi bilmiyoruz. Tamam. altının karesi o zaman dört çarpı H D ise H D dediğimiz şey buradan dokuz olur. E, H D'nin tamamı dokuz ise E D kısmı iki. Şuraya da yedi kalacaktır dokuzdan geriye. Tamamı dokuzdu. Daha sonra şurada bir Pisagor uygularsak A E arıyor. A E'nin karesi eşittir altının ve yedinin kareler toplamına. altının karesi artı yedinin karesi otuz altı, kırk dokuz da seksen beş. A E dediğimiz şey kök seksen beş olacaktır. Bir diğer örneğe bakacak olursak, burada yine A B C D dikdörtgen, B D köşegenimiz B D ile A H dik kesişiyor. Dikdörtgende bütün açılar doksanar dereceydi. E burada yine A B D üçgeninde dikten dikilmiş, yine Öklit var. A H'nin karesi o zaman B H çarpı H. Bu videomuz dikdörtgen ve karede olan özel bir durum belirtir. Hatta piramit içinde de kullanabileceğimiz bir durumdur katı cisimlerde de. Dikdörtgenin içinde veya dışında, burada mesela ilk şekilde içinde bir nokta, ikinci şekilde dışında bir nokta olarak seçilen bir noktanın karşılıklı köşelere uzaklıklarının kareleri toplamı eşittir. Yani burada P noktasından A'ya, C'ye, B'ye, D'ye ilk şekilde uzunluklar çizilmişse A P'nin karesi artı P C'nin karesi B P'nin karesi artı P D'nin karesine eşittir. İkincisi için de aynı mantık geçerlidir. P A ve P C'nin kareler toplamı P B ve P D'nin kareler toplamına eşittir. Bunu şöyle bir örnekte uygulayalım. A B C D dikdörtgen. E, dışarıda bir P noktası verilmiş. A P uzunluğu dört denmiş. P D uzunluğu yedi. B P uzunluğu şuranın tamamı sekiz. P C uzunluğu X. Dedik ki karşılıklı köşelere, yani A ve C'ye olan P noktasından uzunlukların kareler toplamı P A'nın karesi artı P C'nin karesi eşit olacak. Diğer tarafta yani P B ve P D'nin kareler toplamına. E bu durumda P A uzunluğu dört, dördün karesi artı P C uzunluğu x, x kare eşit olacak. P B uzunluğu sekizin karesi artı P D uzunluğu yedinin karesi. on altı artı x kare eşittir altmış dört artı kırk dokuza, yani on altı artı x kare buradan yüz on üçe, x kare dediğimiz şey doksan yediye, x de buradan kök doksan yediye eşit olur. Diğer örneğimize bakacak olursak, bu biraz daha farklı verilmiş. A B C D dikdörtgen. E D P D'ye dik. İçeride bir E noktası verilmiş. E D P D'ye dik. B E ile P D eşit. B E uzunluğuna A dersek, P D uzunluğuna da A diyeceğiz. E D'ye B diyelim. A E uzunluğuna beş demiş. P E uzunluğuna şuranın tamamına dokuz. E C'yi arıyoruz. Buna da X diyelim. Bir kere E P D üçgeninde E P D üçgeninde dik üçgen. E sonuçta Pisagor'u uygularsak A'nın karesi. Bu videomuzda dikdörtgenin en çok kullanılan alan formülünden bahsedeceğiz. Dikdörtgenin alanı farklı iki kenarın çarpımıdır. Sonuçta dikdörtgen köşelerdeki açıları doksanar derece olan bir şekil. Ve B D köşegeni iki eş alana bölüyordu. B D C üçgeni A çarpı B bölü iki ise burası A çarpı B bölü iki, aynısı diğer tarafta var. A çarpı B bölü iki, iki tane A çarpı B bölü iki, A çarpı B, yani dik kenarların çarpımı dikdörtgenin alanıdır deriz. Şöyle bir örnekte buna değinelim. A B C D dikdörtgen A D E ile E D C açıları eşit. E D uzunluğu altı kök iki, B E uzunluğu yedi. Alan A B C D'yi arıyoruz. E şimdi dikdörtgende köşeler doksanar dereceydi. Dolayısıyla D açısı doksan ise kırk beşe kırk beş ayırır. E D C üçgeni kırk beş doksan, E açısına da o zaman kırk beş kalıp özel bir dik üçgendir kırk beş kırk beş doksan diye şöyle A'ya A dersek dik kenarlara hipotenüs A kök iki olur. O zaman E D uzunluğu altı kök iki ise E C ve D C eşit, bunlar altıya altı. Bakın bir dik kenarı B C'yi on üç, diğer dik kenarı altı bulduk. O zaman alan B C ile D C'nin çarpımı yani on üç çarpı altı yetmiş sekiz olacaktır. Diğer sorumuz bir destek sorusu. Şekilde boyutları iki nokta dört metre ve üç nokta altı metre olan dikdörtgen bir duvar ve bu duvara döşenecek boyutları yirmi santim ve otuz santimetre olan dikdörtgen biçimindeki fayans verilmiştir. Bu duvara fayans döşemek isteyen bir usta fayansın uzun kenarını üçte bir oranında az hesaplayarak fayans siparişi veriyor. Buna göre bu usta normale göre kaç adet fazla sipariş vermiştir diyor. Şimdi bir kere birimleri aynı yapabilmek için iki virgül dört metre iki yüz kırk santimetre, üç virgül altı metre üç yüz altmış santimetre diyelim. Normalde döşenecek alan iki yüz kırk çarpı üç yüz altmış. Yani bu kadar santimetre karelik bir alan. E şimdi bizim fayansımızın normal boyutu aslında yirmiye otuz. Yani yirmi çarpı otuz fayansın alanı. O zaman toplam alan bölü fayansın alanı dersek, burada şu ikisi iki yüz kırk ile yirmiyi, üç yüz altmış ile otuzu sadeleştirdiğimizde yüz kırk dört fayans gerekir ilk durumda. Ama usta, hani bu döşemek isteyen usta fayansın uzun kenarını, yani otuz santimetrelik kenarını üçte bir oranında az. otuzun üçte biri on az olacak. Aslında burayı da yirmi diye hesaplıyor. Yani yirmiye yirmilik fayans düşüyor. İlk alan neydi? iki yüz kırk çarpı üç yüz altmıştı. Biz yirmiye yirmilik parçalardan bahsedecek olursak, bunlar yine sadeleşirse iki yüz kırkı yirmiye böldüğümüzde on iki, üç yüz altmışı yirmiye böldüğümüzde on sekiz, on iki çarpı. Bu videomuzda dikdörtgenin özel durumlarından bahsedeceğiz. Alanla ilgili özel durumlarından. Bunlar aslında paralel kenarda da kullandığımız durumlar. Eğer tabanı kenarlarından biri, dikdörtgenin kenarlarından biri, tepe noktası da onun karşısında kenar olan bir üçgen varsa, mesela şu A B F üçgeni gibi veya B E C üçgeni gibi. Bu üçgenlerin alanı tüm alanın, yani alan A B C D'nin yarısıdır. A B F'nin iki katı alan A B C D'ye veya B E C'nin iki katı alan A B C D'ye eşittir. Ayrıca eğer biz dikdörtgende bir köşeden karşısındaki kenarların orta noktalarına, yani E ve F noktalarına çekmiş, bunlarla bir üçgen oluşturmuş, bir köşegen çizmişsek dört S, dört S, dört S, iki S, beş S, iki S, üç S diye ayırırız. Bu özellik direkt olarak zaten paralel kenarda da kullanılan özel bir durumdur. Dedik ki dikdörtgen özel bir paralel kenar. Onun özellikleri sağlanır. Ayrıca dikdörtgenin bazı soru tiplerinde yamuktaki alan formülleri de kullanılabilir ki aslında işimize yarayacak. Belki dik yamuğun veya alan formülü olarak hani e, normal çeşitkenar yamuğun formüllerinden de yararlanabiliriz. Şöyle bir örnekle gösterelim. A B C'li dikdörtgen D F uzunluğu beş, F C uzunluğu sekiz, alan A D F E Alan E F C B'ye eşitmiş. E B'yi arıyoruz. E B uzunluğuna x dersek. B, D C'nin tamamı on üç ise o zaman A B'nin tamamı da on üç olup A E kısmına on üç eksi x kalır. E şimdi şuraya da h dediğimizde bakın şunlar doksanar derece. Direkt olarak B açısı, C açısı, A ve D açıları doksanar derece. E o zaman önce şu üçgene yani E F C B'ye bakarsak alan E F C B yamuğun alanından hani alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik bize alanı veriyordu. Aynı şekilde A D F E üçgenine bakarsak alan A D F E, e alt taban on üç eksi x, üst taban beş bölü iki çarpı yükseklik. Şimdi bunlar birbirine eşitse sekiz artı x bölü iki çarpı h ile on üç eksi x beş ile topladığımızda on sekiz eksi x bölü iki çarpı h. E sonuçta h'lar gider. ikiler sadeleşir. sekiz artı x dediğimiz şey on sekiz eksi x olur. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa topladığımızda iki x on, x dediğimiz şey de beş olacaktır. Yani E B'ye x demiştik. O zaman doğru cevabımız beştir. Diğer örneğimizde burada da yamukla ilgili bir durum kullanacağız. Bakın dik kenarlardan bir Bu videomuzda dikdörtgende katlama dönme kısmını inceleyeceğiz ki Ö S Y M'nin en çok aslında yeni nesil dediğimiz soru tarzlarının kullanıldığı kısımdır. Katlama dönme öteleme sorularında şekillerde açı, uzunluk ve alan değişmez. Yani aslında bir nevi eş üçgenlerden yararlanarak kullanırız. Açıortay da işin içine girecektir. Uzunluk değişmeyecek, açı değişmeyecek, hatta alan da değişmeyecek buna bağlı olarak. Örneği inceleyecek olursak, şekilde A B C D dikdörtgeni biçiminde bir kağıt verilmiştir. E, A D üzerinde bir nokta vermiş. A B iki tane A E'ye eşit. O zaman ben şu A E'ye A dersem A B uzunluğu iki A olacaktır. Bu kağıtta A B E üçgeni, yani şu üçgen B E boyunca katlandığında aşağıda gösterildiği gibi A noktasının görüntüsü D C üzerindeki A üssü noktası oluyormuş. O zaman görüntü A üssü noktası oluyorsa şu iki açı birbirine eşit, katlandığında üst üste gelecek. Bu iki açı birbirine eşit. Hatta A E uzunluğuna A dedik. E, A üssü de uzunluğu A. A açısı doksan derece ise A üssü açısı doksan derece. Hani aynısı bu tarafa aktarıldığı için. A B uzunluğu iki A ise B A üssü uzunluğu da iki A olacaktır. Yukarıdaki verilere göre E D A üssü C oranı nedir diyor. Şimdi bir kere şu açılar C ve D açıları dikdörtgenden dolayı doksanar derece. O zaman biz açıları isimlendirecek olursak şu açıya alfa diyelim. E D A üssü üçgeninde alfa var, doksan var. Şuraya beta dersek alfa artı beta doksan derece. Beta var, doksan var. Şuraya alfa. A üssü B C üçgeninde alfa var, doksan var. Buraya da beta kalır. Yani şu iki üçgen aslında birbirine benzerdir. E şimdi bu E D A üssü ile E D A üssü üçgeni ile benzerdir. A üssü C B, A üssü C B üçgeni dersek. Bu üçgenlerde benzerlik kurarsak D açısı doksan derece. doksan dereceyi gören E A üssü var A. Diğer üçgende doksan derece C açısı, karşısında kenar A üssü B iki A. Beta'yı gören E D A üssü üçgeninde E D uzunluğu var. Diğer üçgende beta'yı gören A üssü C. O zaman burada istenilen zaten A üssü E, E D uzunluğuyla pardon A üssü C uzunluğu oranıysa e, A'lar sadeleştiğinde oranımız bir bölü iki olacaktır. Bu örneğimizde de soru aslında bir döndürme sorusudur. Şekilde A B C D dikdörtgeni biçimde bir tahta verilmiştir. A B uzunluğu altı santimetre, B C uzunluğu altı kök üç santimetre olarak verilmiş. Şimdi burada altı altı kök üç bize bir şey uyandırması gerekir. Mesela şu A C'yi birleştirsek. O zaman burada oluşan şekilde şurası doksan derece. altıya altı kök üç varsa hani otuz altmış doksan üçgeninin özelliği şurası otuz, altmış ise otuzu gören A ise altmışı gören A kök üç, doksanı gören iki A. O zaman burası otuz, şurası altmış diye ayrılır. Aynı şekilde B D köşegenini çizdiğimizde de aynı mantık olacaktır. Bu tahta C köşesinden sabitlenerek, yani şuradaki köşeden saat yönünün tersi yönde yüz yirmi derece döndürüldüğünde açı, uzunluk, alan değişmiyordu. E, A, B, D noktalarının görüntüleri A üssü, B üssü, D üssü noktaları oluyor. Verilenlere göre D noktası ile A üssü noktası arasındaki uzaklık nedir diyor. Biz D noktası ile A üssü